Elektronik LED ekran duyuru ve reklam cihazlarının kurulup işletilmesinin 10 yıllığına kiralanması konusunun görüşülmesi.
Bolu Belediyesi kentin en az 22 noktasına yerleştirilecek LED ekranları yap işlet devret yönetimi ile yatırımcı firmalara kiralayacak. LED ekranlarda her bir saatin 15 dakikası Bolu Belediyesi duyuruları için kullanılacak.
Ekranlarda buna dahil olacak.
Bolu Belediye Meclisi Şubat ayı 1. birleşiminde LED ekranlar konusu gündeme geldi. Geçtiğimiz yıl Bolu Belediyesi tarafından üretilen LED ekran yapılan törenle Bolu halkına tanıtılmıştı. İlk olarak belediye meydanı, daha sonra kent meydanına kurulan LED ekran, son olarak Bolu Atatürk Stadı'nda scoreboard olarak kullanılmaya başlandı.
Arkadaşlar, Bolu'ya çok sayıda LED ekran kurulacak. Yap işlet devret yöntemiyle. Ayrıca ilk etapta 10 tane kapalı durak ve otobüslerdeki ekranlarda buna dahil olacak. Bununla ilgili bir ihaleye çıkmak istiyoruz.
Konu ile ilgili mecliste konuşan Belediye Başkanı Tanju Özcan, LED ekranlar için yapılacak ihaleye ilk etapta 10 tane kapalı durak ve otobüslerdeki ekranların da dahil edileceğini ifade etti.
Biz bu LED ekranları kendimiz üretip takmak istemiştik. Beceremedik. Bak ben açıkça söylüyorum. Sonra yatırımcı firma arayışına girdik. Yatırımcı bir veya birkaç firma var. Bolu'da yerleri belirlenmiş olan merkezi noktalarda duyuru amaçla kullanabileceğimiz bir minimum 50 bin lira kira alacağız. Ben size açık söyleyeyim, yıllık, aylık. 10 yıl sonunda en az 5 yıl bizim sağlıklı bir şekilde kullanacağımız şekilde devam edecek bir sistem olacak.
Başkan Özcan, LED ekranlarda Bolu Belediyesi duyuruları ve vefat eden vatandaşların fotoğraflarının da yayınlanacağının altını çizdi.
Daha da önemlisi her bir saatin 15 dakikası belediyenin duyurularına ayrılacak. Bu konuda şartname hazırlamak ve 10 yıla kadar süreyle ihaleye çıkabilmek için encümene yetki istiyoruz. Şimdi arkadaşlar o bir saatlik dilim bizim için önemli. Şimdi açık konuşalım. Bolu gibi daha 200 bin nüfusa sahip olmayan bir ile böyle yatırımlar yapmak istemiyorlar. Minimum 22 tane LED ekrandan bahsediyoruz. Belki metrekaresi biraz daha detay vereyim. Minimum metrekaresi de 20 metrekare olacak şekilde. Biz o bir saatin 15 dakikasını ister her bir saatte 15 dakika olarak kullanacağız belediye duyuruları için. İstersek 4-5 saat kullanmayacağız, bütün olarak kullanacağız. Burada neleri duyuracağız? Bir, belediye meclisinde alınan kararları duyuracağız. Gerekirse LED ekranlardan sesli olarak belediye meclis toplantılarını canlı yayınlayabileceğiz. İki, ölenleri anons sistemiyle duyurmaya devam edeceğiz. Ama şunu da yapmaya çok arzu ediyoruz. Mesela birisi Hakk'a yürüdü.
Onun resmiyle birlikte Ahmet Camgöz, işte Çıkınlar Mahallesi eşrafından şunun şunun babası resmiyle birlikte verip cenazesi şurada yapılacaktır. Bolu Belediyesi olarak başsağlığı diliyoruz. Ayrıca belediyenin tanıtımları yapılacak tabi burada. İcraatlar anlatılacak. Bütün sivil toplum örgütlerine ve kamu kuruluşlarına da bir projeleri varsa bunları halka duyurmak için yine bu 15 dakikaları kullandıracağız ki 15 dakika demek günde 6 saat mi yapıyor? 6 saat yapıyor. Az bir süre değil. 15 dakikalık kısmını alıyoruz. Üzerine kira alıyoruz. Üzerine cebimizden 5 kuruş para çıkmadan da bunu yaptıracağız inşallah. İhaleye giren olursa.
AK Parti Grup Başkan Vekili Burak Balaban, talebin önce Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilerek değerlendirilmesi gerektiğini belirtti. Vakit kaybetmek istemediklerini ifade eden Başkan Özcan ise encümene yetki verilmesini oylamaya sundu. Daha sonra konuyla ilgili encümene yetki verilmesi talebi AK Parti grubunun red oyu vermesiyle oy birliğiyle kabul edildi.
Söz almak isteyen var mı?
Bunu plan bütçeye göndermeyecek misiniz?
Yok.
Niye?
Zamandan kazanalım.
Ne gerek var? Ya sonra yapalım istedim.
Yok.
Yerleri belirleyelim, şeyleri belirleyelim.
Yok yok. Yerlere zaten teknik arkadaşlar belirledi. Şartnamede indirir, yerlere bakarız. Bunun ivediliği var. Encümene yetki verilmesi konusunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyen yok. Oy bir etmeyen AK Parti grubu var. Evet, teşekkür ediyorum bu karardan dolayı da. Hayırlı uğurlu olsun inşallah, Bolu'muzun daha modern bir görüntüye kavuşmasını da sağlayacak inşallah.